Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Nezih.
Ben İpek.
Bugün Richard Garfield, kendisi Magic the Gathering'in tasarımcısı. Richard dayının son oyunu Mindbug. Biz Mindbug'ın ilk çıkan versiyonunu da oynamıştık. Onun için ayrı bir içerik çekmedik. Bu versiyonu şu an GameFound'da Kickstarter gibi bir site Battlefruit Kingdom ek paketini oynuyoruz. Bu ek paketi hani ana oyuna ek olarak değil, kendi başına da oynanabilen bir oyun. Sadece bu seti almanız yeterli oynamak için. Oyun nasıl oynanıyor? Magic'çiler bilir. Hatta Magic'çi bir arkadaşı da oynattım ben bunu, biraz sevmedi gibi bir şey. Çok feci tokatlayınca kendisini. Şimdi oyunda e, deck building mekanikleri var. Böyle Hero Realms gibi ama deck building yok. Ne var? Burada totalde kırk sekiz tane kart var. Bunların hepsinin sol üstünde gücü var. İşte kartların isimleri var. Bu kartların da türleri var. İşte oynandığında ne yapılıyor? Bunu koyduğunda ne yapıyor? Bu ölünce ne oluyor gibi. Hepsinin böyle bir sürü efekti var. Oyunu bir yandan oynayıp bir yandan da böyle ilerleyerek ilerleye anlatayım. Şimdi setup'ta bu desteği kardıktan sonra kendimize ve karşımızdaki oyuncuya onar tane kart dağıtıyoruz. Dağıttıktan sonra bu kalan deste dışarıda şimdilik. Bu ona bakmıyoruz, on karta.
Aa.
Bunu böyle koyduk. Bu bizim destemiz. Daha sonra buradan oyuna başlamak için beş tanesini elimize çekiyoruz. Oyuna ilk kim başlasın diye böyle değişik bir mekanik yapmışlar. Desteden iki kart çekin diyor. Bir kendinize diyor. Bir rakibinize diyor.
Hmm.
Açın diyor. Karşılaştırın diyor. Büyük olan başlasın diyor. İpek Hanım başlayacak. Tamam.
Hadi bakalım.
Bunları atıyoruz. Oyun boyunca artık bunlar
Aslında desteğiyle işimiz kalmadı değil mi?
yok.
Bu onlar kartla oynuyoruz.
Dışarı attık. Sadece bu on kartla oynuyoruz. beş tane elimize çektik. Şimdi olay şöyle bir detay var. O bir mekanik. Mindbug mekaniği. Zaten oyunun da adı o yüzden Mindbug. Ee, rakibiniz bir kart oynadı. Mesela Magic oyunlarında işte collectible card game'lerde mesela bende çok güçlü bir kart var. Oynuyorum. Karşımdaki ağlıyor. Hmm, işte çok güçlü kart. Bu işte bozuk oyun falan. Bunun önüne geçebilmek için ben çok güçlü bir kart indiğimde oyun boyunca İpek'in de benim de iki tane Mindbug hakkı var. Yani diyor ki ben bunu Mindbug'lıyorum diyor. Hemen şuradan bunu tersine çeviriyor, bir hakkını direkt kendisi kullanmış oluyor. Bunu da yapıyor.
O kart benim oldu.
Evet, öyle bir mekanik var oyunda. Şimdi üçer canla başladık. Sıfıra ulaşan ölüyor. Kazanan da maçı kazanan oluyor gibi.
Okey.
Evet.
Amacımız karşıdakini öldürmek. Üç canını da harcatmak.
Evet. Burada elimize bakıyoruz. Dırırırıt.
Okey. Ben şunu oynuyorum.
İlk ben başlıyorum.
Hı.
Şöyle bir eleman. Bunun özellikleri hem çok güçlüymüş hem de Hunter.
Hmm.
Tough'ın özelliği vurulunca iki canı var gibi düşünebiliriz. Hemen bu kart atılmıyor da yan çeviriyoruz. İki kere defeat edilebiliyor. Hunter özelliğimizde e, bununla saldırırken aslında normalde neyle bloklayacağını Nezih seçiyordu ama Hunter'larda saldıran kişi ben şuna saldırıyorum direkt diye seçebiliyor.
Yani şimdi ben de şöyle bir e, Duradillo diye bir kart var.
Elimi beşe tamamlıyorum bu arada.
Bunun gücü bir. Ben oynadığımda bunun özellikleri fast.
Hı hı. Hı hı.
Fast olunca oynar oynamaz hemen aksiyon alabiliyor. E, fast'ta yani hemen ataklayabiliyorsun. Bunu atakladım.
Hı.
Sen bunu mu bir şey yapmak istersin yoksa direkt buradan sana mı vurayım?
Canından mı düşmek istersin yoksa o kartı direkt mindbug'lamak mı istersin de var.
Tabii.
Yalnız bunlar sanki birbirine savaşmıyormuş gibi böyle yan koyma.
Sen uzağa koy.
<laughs> Hani böyle. <laughs> Hmm, ben bunu mindbug'lasam mı? Bu her türlü ölecek zaten. Taf yan çevirmeyeceğim. Çünkü zehirli aynı zamanda. Zehirli olunca hemen ölüyor. Bu ölsün.
Yo, zehirli önce de yan dönüyor bir posta.
Öyle mi? Aa, iyi. Okey.
Ne yapıyorsun şu an?
Atıyorum ben bunu.
Niye atıyorsun?
Öldü işte. Saldırdın ya.
Tamam, yan dönüyor ya.
Okey.
Bu. Attık. Bu da tough olduğu için bu da yan döndü.
Doğru.
Evet. Böyle yan yan.
Yani bir birlikte evet doğru.
Değişik bir oyun.
Birlikte yani aslında birlikle beşe saldırdı. Bunu karşılaştırdık da baktık kimin kazandığına. Ben poisonous olduğu için bir can yedim. O da bu altta yok zaten rakamdan olduğu için yedim. Aynen doğru. Okey. Şimdi ben bir tane daha kart oynuyorum.
<laughs> Bir şeyler açıkladı ama ne açıkladı bana ya.
Yo, ben kendime anlattım.
Tam, tam bir reis.
<laughs> Ben size anlatmadım. Ben kendime anlattım bunları. <laughs> Şimdi ben şunu oynuyorum. Tamam mı? Bu fast diyor. Oynar oynamaz saldırabiliyorum yani. Demin Nezih yaptığı gibi. Ee, direkt yediye bir zaten.
Hı.
Ölüyorsun.
Şimdi sen bana saldırıyorsun da ben belki bunu yapacağım. Belki bunu yapacağım. Belki bunu tutacağım.
Tabii tabii.
Ee,
Tabii. Bunlar senin kararların.
evet. Ama bu gitsin.
Mindbug'layabilirsin. O gidince canın bir gidiyormuş.
O ne kadar saçma bir şey ya.
Çünkü güçlü ya. Çok özelliği var. Dört tane.
O zaman bu dursun.
<laughs>
Direkt bunu canımdan gitsin. Sonra sıra bana sonra sıra bana gelsin.
Sonra bu ölünce bir daha canından gitsin.
Sıra bana gelsin yine.
Tamam.
Hmm, evet. Bunu indim.
Bakayım.
Ice Cube Dragon. üç tane Harvest işareti var. Bu bunları koyuyorum.
Hmm.
Yani üç tur boyunca bunlardan birer birer kaldıracağız. Böyle bir timer gibi.
Aha.
Sonra Harvest'ta da bunu atın diyor. üç turluk veriyor yani. Çok güçlü olduğu için. Hem Frenzy hem Hunter.
Ha. Ha.
Frenzy'nin özelliği bir turda iki kere saldırabilmesi. Hunter'da neye saldırdığını seçebilmesi. Anlaşıldı.
Evet. Ben bunu indim.
Peki
Bir turda ya kart oynuyoruz ya da oynadığımız kartlardan saldırı.
biriyle saldırıyoruz.
Evet.
Okey. O zaman ben... Hı. Vay be. İyiymiş. Şunu oynuyorum. Bu diyor ki dokuzluk güçlü bir kart. Ee, Hunter kartları bu adama saldıramaz. Yani Hunter seçiyordu ya neye saldıracağını.
Hmm. Tamam, ben onu mindbug'layayım.
Onu seçemiyorsun.
Bunu alayım buraya.
No. Mindbug'a mindbug var mı?
Ee, o yok.
Nopa nop var mı? <laughs> Biliyorum biliyorum.
O başka bir oyun. Devam et. Şimdi mindbug'ladığım için yine sende sıra.
Evet, evet doğru diyorsun.
Oyun daha ne yapsın sana?
Peki, o zaman şunu koyayım. Bunu koydum. Ya da ben saldırsam mı bir şey açmak yerine ya? Evet. Şu Hunter'ımla saldırayım.
Hı.
Neye saldıracağımı da seçebiliyorum.
Evet, Hunter olduğu için.
Evet.
Evet.
Buna saldırayım gitsin o.
Hı. Ama bu zehirli olduğu için bu da gider. Hadi güle. Hadi görüşürüz.
Aa.
Gitsin o dedin.
Aa.
O da gider.
Skandal.
Zehirli, bu dikenleri batıyor. Güle güle. Güle güle. Şimdi sıra bende.
Aa. Üzdü.
Sıra bende. Sıra bana gelince buradaki bunu bir kaldırdım.
Diken.
Tık.
Her sıranın başında mı kaldırıyorsun onu?
Evet. Her sıra değil, her benim sıramda.
Hı hı.
Bunu kaldırdık. Tamam. Sonra bunu indim. Cherry Bug.
Hmm, çok tatlı.
Cherry Bug diyor ki bu öldürdüğünde <laughs> defeat olduğunda öldürüldüğünde ee, bunu öldüren yaratığı kontrol et diyor.
Öldüğün, öldüğünde. Ö- <laughs> Evet, ölünce. <laughs> Bak bak bak. Bakayım. Birlik karta bak sen. If this was defeated in combat. Eee yok. Vay be. Tamam. Hmm. Şunu oynuyorum. İki tane koyuyorum üstüne. Bu çilek kardeş harvest yaparken otur sen blok yapamayacak mısın? Bir can kaybettirecek yani sana. Bloklayamayacağın için.
Tamam, sıra bana geldi. Buradan bir harvestladım.
Hı.
Ee, bununla vuruyorum. Ice Cube Dragon'ımla vuruyorum. Vuruyorum.
Tamam, bu bununla cevap veriyorum.
Tamam, bu Frenzy. O, o bu öldü zaten.
Aa bir dakika. Hunter'sın sen. Sen seçebilirsin.
Hem Frenzy'yim hem Hunter'ım.
Aha. Seçebilirsin yani hangisine şey yapacağını.
Tamam. Buna vurdum. O öldü zaten direkt. sekize dört. Defeat'te de bir şey yok.
Sen iki kere mi saldıracaksın?
Evet.
Vay be.
Hadi öl artık.
Ölsün.
Öl. Öl artık. Sal.
Öldüm.
İkincide de buna vuruyorum.
Buna saldırıyorsun. Onda da öldüm.
Onda da öldü.
Bu defeated'de ne diyor?
The enemy creature with the lowest power defeat oluyormuş. Bu gitti.
Bu. Bu gittiği için de bu da defeat olduğu zaman take control of the creature that defeated this diyor.
Hı hı. En düşük. Bunu sen alıyorsun.
Bunu da aldım.
Ay rezillik.
Bu böyle.
Aa, mahvetti beni.
Evet. Bak ne kadar güzel oynuyorum.
Çok garip şeyler oluyor. Boş, bomboş kaldı önüm.
Ya. Oyna oyna.
<laughs> Tamam. Burada neler var? Var. Aa, bütün planlarım boşa gitti.
Gider.
Tamam. Şunu oynadım.
Hı.
Bu diyor ki başka bir yaratık yoksa bundan daha yüksek rakamlı önünde. Bu Frenzy Hunter Poisonous'tır diyor. İki kere saldırabiliyor. Neye saldırdığını seçebiliyor ve zehirliyor.
Evet. Ee, şuradan Harvest at the start diyorum. When the last root activate. Ha. Şimdi bu sıra bana geldi. Ben bunu attım.
Evet. Ve hemen aktive oldu.
Immediately diyor. Defeat this diyor. Bu gitti yani.
Evet. Bitti. Evet. Çok kısa. Şuraya koyayım da karşılıklı olsun.
Ha, e, iki kere oynattı.
Evet.
Tamam. Şöyle oynuyorum.
O otomatik olan şeyler onlar zaten. Sen şimdi normal turunu oynayacaksın. Ya kart açıp ya da atak yapacak.
Hmm. Tamam. Şunu yaptım.
Bu nedir?
Bu öyle marul.
Umarım.
Ee, zehirli kendisi.
Hı.
Ee, other allied creatures cannot be defeated. Diğerlerini de koruyor.
Aa.
Bunları koruyor.
Ha.
Defeat olmuyor artık.
Ha, anladım.
Elimde beşe tamamlayayım. Sen düşün bakalım.
Ha, peki. Şimdi ben bununla şuna saldırıyorum.
Hı. Bu zehirli ama.
Ha.
Saldırdığın sayayım mı?
<laughs> O detayı hep unutuyorum ama. Ama iki tane saldıracaktım peş peşe. Bu varken de onlara saldıramıyorum. Ne biçim oyun la bu? Elimde de dört kart var.
İstiyorsan saldırdın sayayım. Saldırdım dedin.
Ya.
Saldırdım dedin.
Vallahi saldırdım sayabilirsin. Ben öyle mıy mıy oynamam.
E, sal. İyi o zaman. Saldırdım dedin.
Saldırdı dediysek saldırmışızdır.
Poisonous. Bak bu altı bir.
At onu. At onu.
Bu poisonous.
Tamam.
Sen de zehirledin. Sen de öldün.
Frenzy Hunter Poisons. Tamam öyle bir şey olmaz.
Tamam, sıra bende şimdi.
Tamam.
Vuruyorum.
Aa, skandal. Önüm boş.
Vuruyorum. <laughs> Evet.
Düştüm bir tane.
İşte evet.
İşte ölüyorum.
iki.
<laughs> İşte ölüyorum. Şimdi bende sıra.
Evet. Şimdi oyunun en güzel kısmına geldik. Çırpınma fazı.
Dur. Çırpınma yok. Çırpınma yok. E. <laughs> Tamam.
Hı.
Burada şey var mı? Yok, Allah kahretsin.
Evet.
Tamam, şunu oynadım. Bu fast aynı zamanda saldırıyorum.
Tamam. Onu ben mind bug'ladım.
Bak ya. Tamam.
Bu fast aynı zamanda <laughs> saldırıyorum.
Ay sıçayım, ölüyorum.
Bu da vurdum. <laughs>
Ölüyorum arkadaşlar, ölüyorum.
Evet.
<laughs> Kartım da kalmadı çekecek.
Evet. Şimdi iyi düşün.
Ee, tamam.
Bakalım elinde ne kartları saklamış.
<laughs> Ölmem ben. Şimdi artık mindbug'ların bittiğine göre güzel kartlarımı inebilirim.
Hmm.
<laughs> Bu fast.
<laughs> Bakalım. Hmm.
Şimdi aynı zamanda indim ve saldırıyorum. Bak bu inme işareti, bu saldırma işareti.
Hmm. Evet.
Eller çok önemli.
Evet.
Saldırınca diyor ki bir can kazan.
Hmm.
Hop ikiye geri döndüm. Hangisine saldırdığımı zaten sen seçiyorsun.
Yok, sadece saldırıyorum diyebilirsin.
Evet.
Ee, e tamam. Bununla blokluyorum. Bu öldü zaten. Gönderelim.
Aa.
dokuz sekiz.
Aa.
Evet. Şimdi sıra bende.
Aa. Evet. E ne oldu?
Saldırıyorum.
Bu nasıl bir şey?
<laughs> Saldırıyorum. Önün boş ya. Saldırıyorum. Bire düşelim.
He. He yo.
Ne oldu?
Aa, çırpınıyorum. E şimdi bir daha mı ben oynayacağım?
Evet.
Niye ya?
Ben benim sıramda atak yaptım. Sıra sende.
Ha. <laughs> Niye ya?
Yani niyesini <laughs> çünkü oynadım.
Oho.
Hadi hadi. Pes mi?
Hmm, yok ya. Bu ne?
Hmm.
Hmm. Hmm. E nasıl olacak bu? <laughs>
Vallahi işte mindbug'ları illa sonda değil doğru zamanda kullanmakta önemli.
Oradan şey. <laughs> Arif Nezih Savı iki bin yirmi dört. <laughs> Özlü söz olarak yazılsın. Peki ben o zaman yani bu kartı oynuyorum böyle.
Hı.
Tamam mı? Bu diyor ki bu Poisonous.
Hı.
Oynandığında diyor yedi ya da daha yüksek olan bir şeyi al diyor discard pile'ından.
Hı.
Hemen oyna diyor.
Hı.
Bunu oynayınca bu fast hemen saldırıyorum.
Hı. Hı hı.
Ee, aynı zamanda bir can kazanıyorum.
Hı. Tamam. Buna saldırınca bununla blokluyorum.
<laughs>
Bu geri gitti.
Tamam.
Tamam. Ee, hmm. Şimdi sana da çok kart vermek istemiyorum biliyor musun?
Hı.
He, iki iki canlar. Hı. Yani işte bunun, bununla saldırdım.
Hı. Onunla saldırdın.
Hı.
E, tamam bu gidiyor. Giderken onu da öldürüyor.
Tamam.
Çünkü
Bu defeat the enemy creature with the lowest power zaten yok.
zaten bu gitti yok.
Tamam.
Ben de. <laughs> Hmm. Hmm, ilginç. Şunu koydum.
Hı. Hı, Harvest'ta çalışan bir olayı var zaten.
Evet. Bütün hepsini öldür diyor ama yaşarsa.
Tamam.
Yaşamaz ki.
Evet. Vurdum bununla.
Sen hiç kart oynamıyorsun.
Oynama. Öldü bu.
<laughs> Tamam.
Vurdum bununla öldü. Evet. Şimdi sıra bir daha sende. Evet.
Hmm.
Oyna oyna. <laughs> Tek karta bakma.
E, ölü e, ölüyorum ben.
Oyna. Oyna bakalım.
Bunu böyle koyuyorum.
Frenzy. Evet sekiz. dokuzla vurdum. Bu öldü zaten.
Ha.
Defeat'te de bir olay yok.
Hiçbir şey yok.
Bu öldü. Ee, sonra sıra bana geldi. Vurdum. Elinde kart yok. Ah, bunu sıfır yapayım. Ah.
E sen solo oynuyorsun şu an.
<laughs> Oğlum elinde kart yok.
<laughs>
<laughs> Geçmiş olsun.
Aa, çok ilginç bir oyundu.
Ya sen
Ben şok oldum şu an.
<laughs> Nasıl, nasıl oldu la bu?
Bu oyun, bu oyun böyle şok eder. İnsanı şok eder.
Bir şey söyleyeceğim. B G G şeylerini, kayıtlarını açarsam utanırsın ama yani. İlk defa yeniyorsun beni. Hiç şey yapma ya şu anda.
Ya ben yani işte hep kamera önlerinde böyle biliyorum böyle yenildim falan ama artık gerçek yüzümü gösterdim sana.
Aa, vay be.
Mindbug. Yok ben sona saklayayım Mindbug'ları, şey yapayım. Sen kart oynamıyorsun.
Evet. Bu işe yarıyordu hep ama sen önce sen biraz çalışmışsın, bir şeyler izlemişsin.
Evet. Arkadaşlar oyunlar gayet güzel. Şu kadarcık kural var. Ee, sırayla oyun oynuyorsunuz. Atak yapıyorsunuz. Sonra işte ölüyor. Burada beş tane farklı kart var.
Bütün kartların özellikleri.
Burada da işte son altıncı bir kart var. O bu ek paketle birden geliyor. Şu tokenler.
Evet.
Hoş yani dijital versiyonu olsa Hero Realms'dan daha çok oynar mıyım? Düşünmüyor değilim yani.
Olabilir. Bir de çizimler çok tatlı. Battlefruit ya. Normalde Battle sevmezsin ama meyvelerle birleştirip aşırı tatlılaştırmışlar.
Evet böyle hepsi böyle
Böyle çıktıkça aa falan oluyorsun.
bak karpuz, bamya var.
<laughs> Bak muz var.
Bamyayı şaman yapmışlar mesela. Turp.
Turp.
Bak brokoliler.
Aa, brokoli çok tatlı.
Böyle bayağı o, timsah var.
Havuç.
Avokado var bak sen seversin.
Çok tatlı.
Evet, bu da böyle bir oyundu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.